Selamlar. Kırmızı Kaplı Defterim ve ben bu sefer Manchester City'nin kararı için karşınızdayız. Acaba bu karar Trabzonspor'a bir umut oldu mu, olmadı mı? Çokça sorulan ve tartışılan şeyler var. Delil meselesi, zaman aşımı meselesi, finansal fair play kuralları için sizlere ömür diyenler var. UEFA'nın güvenilirliğini kaybettiğini söyleyenler var. Parası olanın lobicilik faaliyetini çok daha iyi yürüttüğünü iddia edenler var. Birçok algı konuşuluyor. Herkes bir şeyler düşünüyor. Hadi başlayalım, neler olmuş. Şimdi öncelikle 13 Temmuz 2020 tarihli kararın bir medya bülteni olduğunu açıklayarak başlayalım. Bu bir medya bülteni. Birkaç gün içinde CAS gerekçeli bir karar açıklayacak. Bizler sık sorulanları ve hakikaten kafamızı bulandıran birkaç konunun cevabını orada bulabiliriz diye düşünüyorum. Veya en azından bizler net bir yorumu, kesin bir takım sözleri CAS'ın gerekçeli kararından sonra söyleyebiliriz. Her ne kadar şu an ortada bir güvensizlik ortamı oluşmuş olsa da CAS iyi gerekçeli karar yazan bir kurumdur. Biz ülkede alışık değiliz böyle şeylere fakat CAS hakikaten iyi gerekçeli karar yazar. Her ne varsa umarım kamu vicdanını çok da rahatsız etmeyecek şekilde, ideal dünyaya olan inancımızı sarsmayacak şekilde bir gerekçeli karar bulabiliriz. Ama şu an soru işaretleri mevcut. Şimdi ne oldu 13 Temmuz 2020 tarihinde? CAS, UEFA Kulüp Finansal Kontrol Kurulu'nun Manchester City hakkında verdiği 2 yıl men ve 30 milyon euro para cezasını değiştirdi. Oldukça dönüştürdü. 2 yıl men cezası ortadan kalktı ve 10 milyon euro ödenmesiyle alakalı, 30 gün içinde 10 milyon euro ödenmesiyle alakalı bir karar bize sunuldu. Verilen karar buydu. Peki şimdi ne olacak? Gerekçeli kararı elbette bekleyeceğiz. Deliller meselesi biraz sıkıntılı görünüyor. Şöyle açıklayabiliriz. Deliller konusunda bizim ülkemizde, özellikle ceza hukuku sistemimizde hakikaten yasak ağacın meyvesi de yasaktır diye bir anlayış söz konusudur. Yani ben bu belgeyi buldum ve dosyaya sunmak istiyorum dediğiniz herhangi bir şey hukuka aykırı bir delilse, mahkemece istenmemiş bir delilse hakikaten hukuk dosyası kapsamında nazara alınmayacaktır. Fakat özellikle hacklenmek suretiyle leaks belgelerinin sunularak acaba delil niteliğini taşıyıp taşımadığıyla alakalı bir tartışma var bu dosyada. Benim şu ana kadar okuduğum kaynaklar ve takip ettiklerim bu şekilde açıklamalar yapmışlar. Bu konuyla alakalı da bizim ülkemizde dediğim gibi yasak ağacın meyvesi de yasaktır diyebilsek de spor hukuku sanki biraz buna geniş bakmış gibi görüyoruz. Bu açıdan ilk olarak gerekçeli kararı çok merak ediyorum. Ve Lozan merkezli CAS'ta böyle bir karar verildi. 14 Şubat 2020 tarihinde çıkan bir kararın değiştirilmesinden bahsediyoruz. UEFA Mali Kontrol Organı Ceza Dairesi, UEFA'nın kulüp ve lisanslama ve finansal fair play düzenlemelerine aykırılıktan dolayı Manchester City'ye 2 yıl men cezası ve 30 milyon euro cezası vermişti. Burada 8, 9, 10 Haziran 2020 tarihinde duruşmalar yapıldı. Taraflarla, yasal temsilcilerle, tanıklarla ve uzmanlarla görüşüldü.
Böyle bir görüşme gerçekleşti ve 14 Şubat'taki ceza hem öz kaynak finansmanındaki gizlemeler, deliller ve zaman aşımı meselesi tartışmalı olarak hakikaten bizlere sunuldu. Şimdi Trabzonspor meselesiyle biraz karşılaştırmalı gidelim istiyorum. Çünkü hayat ve hukuk bir bütün. Manchester City'nin örneğini, bu kararın örneğini Trabzonspor'un başına gelen meseleden sonra da zikretmiştik, vermiştik. 2012-2016 mali yıllarına ilişkin bir inceleme sonucunda Manchester City kulübünün bir sponsorluk gelirlerinin açıkça ilan edilmemesinden kaynaklı bir ceza bu. Ve bu cezadan sonra Manchester City kulübünün yaptığı açıklamayı çok önemsiyorum. Ülkemizdeki bütün karışıklığa sebep olan, kaosa sebep olan, her bir kişiyi bilimsel bir açıklama yapsa bile taraf ilan eden bir taraftar kültürümüz var ne yazık ki. Ve bu Manchester City kulübünün açıklaması bence güzel bir örnek. Şöyle bakalım, 14 Şubat 2020 tarihinde 2 yıl men ve 30 milyon euro para cezası verildiğinde Manchester City kulübü UEFA'nın kararına karşı şöyle demişti. UEFA'nın kararı sonrasında hayal kırıklığına uğradık doğru, ancak şaşırmadık. En başından beri defaatle söylediğim şey, finansal fair play'e ilişkin cezalar, incelemeler, yaptırımlar kulüpler için genelde şaşırtıcı nitelikte olmuyor. Çünkü zaten bu inceleme 2012-2016 yılına ait Manchester City kulübü için ve Trabzonspor'un meselesinde de 2016 tarihli bir anlaşmazlık vardı. 2016 tarihinde imzalanan bir meseleye uygun davranmama vardı. Neydi o? Vadesi geçmiş bir borç. Sonra yapılan açıklamalarda ve yapılmaya çalışılan toparlamalardan anladık ki, kesin olarak bilemeyiz, dosyayı okumadık ama anladık ki eski başkanlara yapılan bir borç zamanı geçmiş, vadesi geçmiş ve ödenmemiş, temerrüde düşülmüş yani. Dolayısıyla Trabzonspor taraftarı da haliyle demişti, bu ne kadar büyük bir haksızlık. Bizim hiç uçuk fiyatlı profesyonel futbolcu sözleşmelerimiz yok. Bizim ödeyemediğimiz veya geç ödediğimiz maaşlarımız yok. Bu ne adaletsizlik. Vay efendim bizim kulübümüze nasıl böyle bir ceza verilir diye herkes düşünmüştü. Fakat yine hatırlamakta ve hatırlatmakta fayda var ki çok fazla kriter var. Lisans talimatının denk hesap bilgilerini sağlaması için kulüplerin kulüp lisans kriterleri var ve bunlar sportif, altyapı, personel, idari, hukuki ve mali şekilde gelişiyor. Dolayısıyla bir profesyonel futbolcu sözleşmelerinden kaynaklanan alacakların geç ödenmesi veya ödenmemesi meselesi bu kriterlerden yalnızca bir tanesini karşılıyor. Dolayısıyla Manchester City kararı Trabzonspor kararına emsal olabilir mi? Bunu peşinden söyleyemeyiz. Bence hayır, emsal olamaz. Hepsine ayrı ayrı bakmak lazım. Ha diyeceksiniz ki parası olanlar biraz daha adil. O zaman benim de nacizane tavsiyem kendi gelişimi için yurt dışında çok bulunmaya gayret eden ve çeşitli federasyonların organizasyonlarını takip eden, CAS hakemlerinin bulunduğu yerlere giden biri olarak tüm bunlardan şikayet eden kulüpleri lobicilik faaliyeti yapmaya ve ülkemiz adına biraz daha görünür olmaya davet ediyorum buradan. Oralarda keşke hep birlikte dayanışma içinde olsak. Ülkemizin hem itibarıyla alakalı hem bu sıkışan, çözümsüz olduğunu düşündüğümüz, bize hep adil olunmadığını düşündüğümüz dosyalarla alakalı acaba hangi farkındalıklara kavuşabiliriz? Nerelerde daha fazla olsak, nerelerden daha fazla bilgi alışverişinde bulunsak daha katkı yapabiliriz ülkeye ve tüm Türk kulüplerine. Böyle bakmakta da fayda var. Bunun dışında tekrar edelim. Finansal fair play sistemine ilişkin hiçbir karar şaşırtıcı, sürpriz değil kulüpler için. Çünkü böyle dediğimizde de şey diyorlar, nasıl yani siz şimdi Trabzonspor yönetiminin bu kararı bildiğini ve bizden sakladığını mı düşünüyorsunuz yoksa? Hayır, öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Fakat bir mali inceleme başladığında UEFA'dan finansal fair play kriterleri çerçevesinde bir mali inceleme başladığında biz bunun 3 hesap yılı için yapıldığını zaten finansal fair play talimatından biliyoruz. Türkçe karşılığını TFF'nin sitesinden de bulup okuyabilirsiniz ilgilileri. 3 finansal yıl ne demek? İnceleme dönemi ne demek? 3 izleme dönemi ne demek? Dolayısıyla 2016'dan 2020 yılına kadar hak verirsiniz ki oldukça zaman var. Hem Manchester City Kulübü için hem Trabzonspor Kulübü için. Bunlar kulüplere düşen kısmıydı. Çünkü finansal fair play hayatımıza girdiğinde de UEFA kulüplerle ikişer üçer yıllık yapılandırma sözleşmeleri imzalamaya başlamıştı. Takip edenler çok iyi hatırlayacaklardır bence. Ve bu sözleşmelerde de hayli iyimser davrandı UEFA. Hayli yapıcı davrandı, aceleye getirmedi. Gerçek bir yapılandırmanın zamana yayılacağı öngörüsüyle kulüplere aslında çok da imtiyaz sağladı. Dolayısıyla şimdi Manchester City kararı ile ilgili yapmamız gereken şey birkaç gün dişimizi sıkacağız, gerekçeli kararı bekleyeceğiz. Özellikle delille ilgili, zaman aşımı ile ilgili acaba hangi gerekçeler var? Bundan sonrasında emsal teşkil edebilecek tek şey gerekçeli kararda yer alan CAS'ın düşünüşü ve bir konuya nasıl baktığıyla alakalı hukuki görüşü şeklinde yorumlayacağız bunları. Takipte kalalım. Hem Trabzonspor için hem Manchester City için bütün yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Hoşça kalın.